Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bu iki gün önce sıktan çıkarttığım sabuni yavrum. Dünkü uçurmamda hayretler içinde kaldım. Yani o kadar uzak mesafelerden tek parça kapanıp geliyor ki buraya. Yani böyle şok oldum desem yeridir. O yüzden bugün bunu tek başına deneyeceğim. Bakalım ne yapacak. Ben de şu an çok merak ediyorum. Şimdi çok fazla lafı uzatmayacağım. Şunu kaldıralım, hafif ekranımızı büyütelim. Bakalım bize neler yapacak. Bismillah. Kalkabilirse o da. Aferin, devam. Aferin. Yürü lan, yürü. Devam, devam. Düzle şöyle bir kendini. Maşallah, maşallah. İnşallah dün gördüklerimi bugün de kayıt altına alıp sizlere de izletebilirim. Hele bir inişi vardı dün. Kaç taklayla indiğini sayamadım vallahi. Gördüğünüz gibi kuşumuz sıktan o gün martı kovaladığı gün %70 çıkmıştı. Dün daha iyiydi. Bugün çok daha iyi. Bakın bastı gitti. Şimdi biraz geçsin o. Herhalde atlamalara başlar. Şu an fişek tuttu. Vallahi yakalayamadım ya. Acayip yerden gene geldi ama. Bakın şimdi demek istediğimi anlayın. Kanat kısmasından zaten belli eder de. Şu an yaklaştı. Bayağı bir uzak binanın arkasındaydı. Gözükmüyordu. Bir baktım yandan kapatmış geliyor. Uf, vallahi ne güzel 10 takla çevirdi ha. Sazlı da başlarken 8, 10, 12 takla çeviriyordu ama bunun ekstrası atıp geliyor arkadaşlar.
Bak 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 bak. Bak demek istediğime bakın. Maşallah. Çok güzel kanat kapatıyor ya. Böyle acayip bir şey olacak ya. Maşallah. Bu da benim 3 metre direğim. Bak görüyor musunuz? Lan yeter lan. Düşüyordu manyak az daha. <laughs> Daha 2 gün önce sıktan çıktı. Kafa dikmeye başlamıştı aynı gün. Bakın şimdi 10 takla yukarıya fişek tutuyor arkadaşlar. Daha sıktan çıktığı ikinci günü bugün. Maşallah maşallah, acayip tehlikeli bir şey geliyor. Sabahtan beri güneş hep bulutların arkasındaydı. İlk önce diğer yavrulara antrenman verdim. Bunun da şansına güneş çıktı. Garibim, neyse. Biraz hedefi yoklamaya başlar gibi olsun. Onu daha erkene çekerim. Bakın şu an yüksekte arkalarda takılıyor. Bak geliyor geliyor arkadaşlar. Of sana be. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Of. 26 diyordum ya, dumanlarım böyle yeni başladığı hızlı dönemlerinde 17 taklasını saydım. Miski gösterdim geçen bir videoda. Rekor bunu dedim, 19 takla. Bak şimdi de rekoru bu aldı. 26 takla. Lan sana helal olsun be. Bak kendini yükseltti.
Sen nesin be? Ay maşallah be. Rekorun kralını yaptı hem de ya. Bak ta binanın tepesinde yukarılarda geziyor. Oyun oturdukça o takla sayısı illaki düşecek ama takla aralarını açmaya başlayacak. Şu an en deli dolu zamanı yani. Bunlar zaten sayılmaz, havada tutuyor. Ama tuttum mu da böyle seri bir şekilde 26 takla çevirmek de büyük beceri istiyor yani. Bakın yukarıda ta tepelerde geziyor. Bulutlara doğru gidiyor. Dinlendir iyice kendini. Geliyorsan da öyle gel. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak. Tuttu orada. Nasıl bir hırs ya. 10 takladan aşağı da çevirmiyor ha. Ay maşallah. Bunun bir üst yuva kardeşi sabuni gene. Sazlı sabuni. Ayna kuyruk. Onu hiç uçurmadım. Kesmiştim. Demek ki o da bunun gibi bir şey olacaktı. Mavilerden daha tehlikeli oldukları kesin. Çok geri gitti. Oradan kapatır gelir mi acaba? Bakın şimdi beyaz bulutun içinden geçiyor. Neyse biraz yaklaşsın. Şu an gene çok yüksekte. Yukarılarda geziyor.
Bak bak nereden attı geliyor. Üf sana be. Aferin lan. Bak seyret. Ay kurban olurum sana ben be. Gel gel kızım gel, yeter tamam. Gel. Gel gel. Gel seni ben indireyim gel. Maşallah. Gel gel yavrum. Aferin. Hiçbir zaman başka bir yere düşmedi sık takladayken de. Bak. Gel yavrum. Aferin. Sana kurban olsunlar be. Maşallah subhanallah. Gel gel tamam kaçma. <laughs> Yorulmuş. Şimdi yakından göstereyim. Arkadaşlar. <laughs> Hayat hikayesi kaymış vallahi. Nefes nefese. Sen nesin be kızım ya? Dişi bu arada. Hay maşallah subhanallah. Benim yer biraz dandik işte. Buraya aslında tek parça uzaklardan gelir girer de belki gene girer, belli olmaz. Daha yolun başında ama dediğim gibi çok yükseklerden bir kanat kapatıyor. Ne kadarını çekebildim videoda izleyince daha sonradan ben de tam anlayacağım ama canlı gözle izlemek lazım arkadaşlar. Atıp geldiği yerlerin haddi hesabı yok yani. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kuş hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğeniyi de çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.